Kalbim bir hüküm yemişti, görünmüyor geçitler. Ne diyeyim kardeşim, usandım ve sondayım. Ne alamettir bilemedim, başımda bir ağrı. Sessiz sessiz geçen yıllar yari bana salar mı? Ümit beslemek dedi, sen bildin mi ey zalim? Benim gördüklerim düş ya da olan bir masal mı? Haykırış etti gönlüm, bu feryattan susar mı? Benim yaşadığım hayat sana fazla kaçardı. Serseri demek ne demek neydi ulan bilemedik. Küçükken söylerlerdi, hayatı biz de göremedik. Başımda lan bir ağrı, kesici olmuyor maddeler. Yakıyor yıkıyor, kat mı katı patlıyor. Ben herkes gibi olamam, düşlerimi satamam. Nikotin beyne zarar, hayat seninle ayıktım. Biz bir kere tökezledik, yardım eden olmadı. Dost dediğimiz adamlar karanlığa saklandı. Yaşam zordu, kimse yoktu, kumar gibi bağlandım. Yeter bak yeter yeter, hasretlik verme yeter. Uykusuz gecelere sen de bir de son versen. Geçer mi ki bilmem anne, bu zor günlerim beter. Geçermiş bu günler, yasa dönmezmiş ulan her şey. Yakınmış ışıklar, satılmış bütün lan bu aşkta. Benim verdiğim sevgiyi kim verirse lan sana, sıkacağım kafaya, duracak hayalin karşımda. Nankör olmaz sen de gör, mutluluktan sen de öl. Adım adım ölüm yakın, bekleyin ve izleyin. Sabahına atan çiler, dondurur camımı gel. Sordun mu hiç giderken, sormadın hiç düşünme. Ben suçsuzum bugünlerde, bilemedim neden mi? Ben kimseyi dinlemedim, sana çoktan bağlandım. Evet sonumu getirdi, seni o gün bitirdi. Yalan olan sevdanın oyununa da gelmişim. Bugünler o kadar zor ki geçmek bilmiyor anne.
O kadar zor. Geçmek bilmiyor.
Başımda bir ağrı.
Bir ağrı var.
Maddeler kesici olmuyor.
Kesici olmuyor maddeler.
Yakıyor, yıkıyor, kat be kat patlıyor. Yarın hayali en sonunda beni sarıyor.
Sarıyor lan.
Lan şimdi diyorum ki, sen beni neden harcadın?
Neden?
Beni harcadığın gibi. Veyahut da kimlere harcadın?
Kimleri?
Bunu bilmedim, bilemedim. Neyse, daha fazla konuşmaya gerek yok.
Gerek yok sana konuşmaya.
Svs Fırat. Sene iki bin on dört. sıfır altı mekan, elli sekiz vatan. Beat by D J Hataylı, Special for Deniz Atak.